Yandıklarım şam-ı seher Allah'ım, senden midir benden midir Allah'ım? Yandıklarım şam-ı seher Allah'ım, senden midir benden midir Allah'ım? Başımdaki aşktan eser Allah'ım, senden midir benden midir Allah'ım? Başımdaki aşktan eser Allah'ım, senden midir benden midir Allah'ım? Terk ettiğim canı tenin Allah'ım, yok ettiğim hep ben benim Allah'ım. Her gördüğüm sanmak senin Allah'ım, senden midir benden midir Allah'ım? Her gördüğüm sanmak senin Allah'ım, senden midir benden midir Allah'ım? Bağrımdaki başım benim Allah'ım, gözümdeki yaşım benim Allah'ım. Ah oldu yoldaşım benim Allah'ım, senden midir benden midir Allah'ım? Ah oldu yoldaşım benim Allah'ım, senden midir benden midir Allah'ım? Yalanım erdi göklere Allah'ım, düşmenin oldum dağlara Allah'ım. Eriştiğim bu çağlara Allah'ım, senden midir benden midir Allah'ım? Eriştiğim bu çağlara Allah'ım, senden midir benden midir Allah'ım? Seyyid Nizamoğlu sana Allah'ım, al benliksiz senden yanan Allah'ım. Seyyid Nizamoğlu sana Allah'ım, al benliksiz senden yanan Allah'ım. Sen ben sözü bilmem bana Allah'ım, senden midir benden midir Allah'ım?
Sen ben sözü bilmem bana Allah'ım. Senden midir benden midir Allah'ım?